Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi, kentsel dönüşüm için Canik'te dokuz kat hakkı verirken bunu İlkadım'da altı katla sınırladı. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, bu haliyle iki bin yedi yüz hanenin kentsel dönüşümün dışında kalacağını söyledi ama Adalet ve Kalkınma Partisi oylarıyla madde kabul edildi. Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi Mayıs ayı karar toplantısı, Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda Meclis Başkan Vekili Nihat Soğuk Başkanlığında yapıldı. elli iki gündem maddesinin görüşüldüğü toplantıda Kadıköy, Anadolu ve Zeytinlik mahallelerinde yapılacak kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında uygulanacak ilave nazım ve imar planı teklifi görüşüldü. Mecliste söz alan İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, burada yapılacak imar planı ile yüksekliği altı kat olan konutlar sonrası yaklaşık iki bin yedi yüz hanenin kentsel dönüşümden yararlanamayarak boşta kalacağını belirterek, maddenin ya reddini ya da bekletilmesini talep etti.
Ne oldu ortaya milletin kafasında
Görsel üzerinden eğer uygun bulursanız onu
Şöyle başkanım, biz sizi dinleyelim.
grup olarak siyaseten kararlara iştirak etmemişimdir. Etmem de. Prensip olarak ben kendimce doğru bulduğum işlere evet dedim. Yanlış olanlara da karşı çıktım. Siyaseti şöyle görüyorum ben. Bu millet bizi seçti, buraya getirdi, partilerle şekil kazandı. Bundan sonraki süreç hepimizin el birliğiyle halkın lehine ne yapılır meselesini ortaya koymaktır. Burası dar gelirli ailelerin oturduğu yer. Burayı bunlara imkan sağlayalım. Zor durumda bırakmayalım. Benim karşılaştığım manzarayı size söyleyeyim. Adam diyor ki değişimde yanayım. Hiç sıkıntı yok. Ama başkanım benim var, oğlum var, kızım var. Oturuyoruz orada. Siz şimdi bu değişimde hesaba koyduğunuz zaman bizim ikimiz boşa çıkacağız. Siz nereye giderseniz git diyeceksiniz bize. Yani parasal boyuta işi getirdiğimiz zaman böyle oluyor maalesef. Canik Başkanımız burada mı? Canik bölgesinde Gazi Osman Paşa'da şunu yapmışız. Orada sekiz artı bir kat yüksekliği vermişiz. Burada altı kat veriyoruz. Bunun bir ölçüsü olması lazım. Bir bakış açımız olması lazım. Yani adalet tesis edeceksek bu şehrin Gazi Osman Paşa'sı Rusya'da, burası Amerika'da falan değil. Hepsi aynı bölgenin insanları. Ve oradakiler de ben Gazi Osman Paşa'yı da biliyorum. Orası da dar gelirli ailelerin oturduğu bir bölge. Burası da aynı durumda. Dolayısıyla burada elimizi vicdanımıza koyarak hep birlikte ben işte şöyle olsun böyle olsun falan filan şekliyle olaya yaklaşmıyorum. Bir çözüm üretmemiz lazım. Şu anda orada yedi bin küsür konut var. Bizim yaptığımız hesaplamalara göre Ticaret alanı işte dükkan vesaire şu bu içine katarak hepsi dört bin beş yüz civarında. Ve iki bin yedi yüz küsur insanı da biz kardeşim sen burada yaşayamazsın. Yani yirmi bin nüfusu on iki bine falan düşürüyoruz. Dolayısıyla bunu biz öneriyoruz. Diyoruz ki buradaki yaşayacak insan sayısı budur. E gidersen şuraya git. Şimdi gitme meselesi de enteresan bana göre. Kimi hangi gerekçeyle hangi ölçüyle götüreceğiz? Yani burada adam seçerken nasıl seçeceğiz? Bence böyle bir önerim var benim. Bunu iyi enine boyuna bir tartışalım. Ondan sonra neticelendirelim. Şimdi bana verilen bilgi efendim diyor ki bakanlık böyle uygun gördü. Kardeşim kararı alan biziz. Bakanlık öyle uygun gördü. Anlatalım. Ben de gideyim. Hep beraber gidelim bakanımıza, diyelim ki efendim durum böyle böyle. Burada bir çözüm üretelim. Beraber çözüm üretelim. Sonuçta Bakan Bey de bizim bölgemize geldi daha önce. Aşağı yukarı bura hakkında bilgi sahibi, sahipliği de var. Böyle bir şey yaparsak bence bağcıyı dövmek yerine üzüm yemek tarzında bir yaklaşımın daha güzel olacağını düşünüyorum.
Necattin Başkanım İlkadım'da belediye başkanı olması hasabıyla süreçten ve konudan haberdar olması açısından da talebinin haklı olduğunu söylemek istiyorum. Ben bizzat Sayın Başkanıma bu konuyu da ileteceğimi ifade etmek istiyorum. Eğer bir aksilik olmasa idi, hatta geçen hafta sonu Çevre Bakanımız burada olacaktı. Necattin abiyle de bu meseleyi o zaman da konuşmuştuk. Ve programları değişmesi sebebiyle gelemedi. Ama ileriki bir tarihte Sayın Başkanımız, Bakanımız buraya gelecektir. Şayet o gelmezse ben bizzat başkanımıza da ileteceğim. Necattin Başkanımın da Bakan Bey'le yapılan görüşmede birlikte olunması, gerçekten İlkadım'da yaşayan insanlarımızın, özellikle bu mahallede yaşayan insanlarımızın sağlıklı bir yaşam koşuluna kavuşması noktasındaki gayreti ve gayretleri ve beklentilerine cevap verecek bir sonucu siyaset üstü bir talebin olduğunu hem onların yaklaşımları hem belediyelerimizin yaklaşımları. Bu arada özellikle şunu da söylemek istiyorum. Komisyonda söylemiştim, tekrar söylemek istiyorum. Bizim de zaman zaman misafir ettiğimiz mahalle muhtarlarımız var. Özellikle bu üç mahallenin muhtarları. Bu arkadaşlarımız da komşuları için, o mahalledeki insanların refahı için, huzuru için gayretleri var. Ben bunu gördüğümü ifade etmek istiyorum. Komisyonda söylemiştim. Bir kez daha söylemek istiyorum. Dolayısıyla bu süreci şimdiki bu şekliyle oylarınıza sunacağım.
Sayın Başkan.
Ama müsaade, kim söz? Bir dakika Ali Bey.
Dolayısıyla bu sürecin sadece bir meclis kararı aldığımızı ama süreç içerisinde devam edilecek bir takım donelerin veya bir takım yaklaşımların var olduğunu bilinciyle sizleri komisyon raporu üzerindeki oylamaya geçmek istiyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.